Kıdır, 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 kıdır. Bak kurban olayım. Aklım burada değil. Ritmi hissetmen için kazanı hissetmen lazım. Anladın mı? Ritmi yakalayamıyorsun. La gülme, buradan çakarım ağzını ha. Ritmi bul. Tık tık pıt tık tık pıt tık tık.
Çocuklar siz şöyle kurulun o zaman.
Bravo, tamam. Tamam oğlum. Geç arkaya bak. İşte bir çırak kalfalığa geçtik. La yavaş ol.
Ama burada teflon falan var ya.
Abi biz devrettiğimiz için zararına satıyoruz. Eğer hoşuna giden olursa biz sana bir paket yaparız uygun fiyata, kurban olayım.
Ama yani biz bunları bu şekilde gösteremeyiz yani. Bizim konseptimize ters. Ben bunu böyle çekemem.
Abi ne demek çekemeyiz ya? Ya biz burayı devrediyoruz. Yani devrettiğimiz adam da bilsin kardeşim ne sattığımızı.
Devretmek derken?
Devretmek derken malı bir başkasına para karşılığı veriyoruz. Ya güzel abim Vedat sana söylemedi mi? Abi biz burayı devrediyoruz. Bu belgeselde de tanıtımımızı yapacağız. Gerçi sizin biraz total düşükmüş ama neyse.
Ali Ağaoğlu sendromu.
Biz bu şekilde çalışamayız yalnız.
Allah Allah. Ne biçim çalışıyorsunuz? Ben Vedat'a söyledim kardeşim. Ya bir dakika abi. Ben Vedat'a söyledim, Vedat biliyor. Yani çekmezsen yanlış anlama, o da senin sorunun. Buyurun abi, kapı da orada. Biz kimseye kendi tanıtımımızı zorla yaptırmayız. Ölmekte olan bir meslekten bahsediyoruz ya burada.
Ulan Vedat, ulan Vedat. Efendim şimdi tabii kazancılık deyince Kazancı Bedi'yi anmadan geçmek olmaz. Sever miydiniz kendisini?
O kim ya?
Kazancı Bedi işte.
Bir kazancı daha mı? De haydi. Ya bir kazancı daha mı var? İki dik üç mü olduk?
Mehmet abi ileride iki kazancı kaldı vurgusunu yapacağımız bir yer var abi. Burası orayla çelişiyor abi.
Abim vallahi doğru söylüyorsun. Kestik abi, kestik. Keselim. Sadi'di değil mi?
Sade.
Sadi abi, ne olur öyle bu kazancı bedimedi işlerini boş ver abi. Abi senaryoya sadık kalalım ya. Anladın mı? Doğaçlama yapmaya gerek yok. Coşma. Bak şeyden alalım. Bu ayda kaç para yapıyorsunuz kısmından tekrar alalım. Tamam mı abi? Hazır mıyız arkadaşlar?
Hazırız hocam.
3, 2, 1, kayıt.
Ne oluyor lan? Allah Allah. Neyse kayıtta mısın? Evet efendim, klasik bir soru olacak ama neden kazancılık?
<laughs> Vallahi Sadi kardeş, çok klasik bir cevap vereceğim. Neden olmasın? <laughs> Yani tabii adı üstünde kazan. <laughs> Meslek sana zaten söylüyor yani kazandıracağını. Şimdi tabii ilginçtir. Yani kazancılık bu kadar kazandıran bir meslek olmasına rağmen sektör içinde iki kişi kaldık abi biz. Bir tanesi biziz, ben kendim. Diğerisi de valla nerede ben de bilmiyorum. Zaten böyle merkezi bir yerde de değil. Yani tam ben bilemiyorum tam nerede ama.
Pardon, kazan sipariş verecektim ama.
Buyur. Abla kurban olayım yani şimdi <laughs> çekimdeyiz de şey yapmak istemiyorum. Elimiz çok dolu. Bir ay sonra ancak gün verebiliyoruz. Ben yani kusura bakmayın ablam.
Teşekkürler.
Kusura bakmıyorsun değil mi ablam? Sağ olasın. Sağ olasın ablam benim.
Madem öyle iş gücünü biraz arttırsanız ya, siparişlerinizi karşılarsınız, üretiminiz de artar.
Tabii iş gücü arttırmak tabii ki doğru ama kolay bir iş değil. Şimdi diyeceksin ki niye? Yani bir çırağın kalfa olması, usta olması, yetişmesi, yani bunlar 10 yıllar alan şeyler. Yani kazancılık zor zanaat.
Ya deminden beri bir şey demeyeyim demeyeyim diyorum da ya şurada seni bir saattir izliyorum. Yaptığın iki tık tık bir pık pık yani.
<laughs> İki tık tık bir ne?
Pık pık. Al işte bu.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Avradını sattım ya. Kendi öğrendiği yetmiyormuş gibi kalkmış bir de burada açık öğretim programı çekiyor. Bütün halka öğretiyor. La kablama. Sen benimle dalga mı geçiyorsun abi? Abi ben o kaseti alabilir miyim?
Ben bu kasetin çıkarmasını bilmiyorum ki.
Sen de bizi evine almadın ya da.
Enişten seni sevmiyor Sadi.
Niye sevmiyor ya? Ne yaptım ki ben? Hala ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Çöpün arkasına saklanmalar falan.
NTV'deki rezaletten sonra senin yanında görünmek istemiyorum Sadi.
Ya hala zehirlendim ben orada. Keyfimizden kusmadık herhalde.
Vallahi bilmiyorum. Eş dost akraba yeğenim olduğunu duyarlarsa sıkıntı çıkabilir.
Sıkıntı çıkabilir ha. Sıkıntı çıkmasın o zaman. Uzayayım gideyim ben.
Sadi.
Hala getirdin mi?
Ne yapacak abin o ilacı?
Ya sen söyle, getirdin mi getirmedin mi?
Getirdim kız, ağır ilaç bu. Kafa yapar. Sen gerçekten Sadi için mi istiyorsun yoksa sen kendi kendine mi kafayı bulacaksın?
Ya Sadi için istiyorum hala. Sadi için istiyorum. Lütfen.
İyi tamam.
Sadi sete gitmiyor musun sen?
Çıkarım ya bir iki saate.
Limonata yaptım sana.
Allah Allah. Hangi dağda kurt öldü?
Sadi, ben girince sen böyle saçını düzeltiyormuş gibi yapıyorsun ya. Ben anlıyorum ne yaptığını.
Ya ondan değil de şimdi hani böyle kariyer odaklı bazı çalışmalar yapıyorum ya. Hava atıyormuş gibi olmasın diye yani.
Sadi sen çok mu seviyorsun sete gitmeyi?
Seviyorum ya Zehra. O kapıyı her açışımda kalbim pır pır atıyor. Kızım bıraksana. İkisini de kendin mi yaptın?
Yok Sadi, bunu senin için yaptım. Senin için yaptım Sadi.
Yalnız buna bundan sonra şeker koyma. Şimdi oyuncularız ya biz. Formumuza dikkat ediyoruz, sıkıntı olur.
Evet. Sadi nerede?
Bilmiyorum ki. Aradım açmadı. 20 dakikaya sahne başlayacak zaten. Onun yerine başkasını bulmuşlar. Vallahi ben başka bir şey bilmiyorum yani.
Efendim?
Sadi nerede?
Emin ellerde mışıl mışıl uyuyor.
Boşa çabalıyorsun. Sadi'nin yerini dolduramazlar. Bir 90 boy var dalyan gibi.
Onun ebatlarında 6 kişi daha var sette. Bir tanesi kostümü giydi bile.
Gider uyandırırım.
Denersin ama başarabilir misin bilmiyorum. Tamam.
Hop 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 hop. Hayırdır?
Abi bak sen yine beni tanımadın ha. Ben ya kanunun kapısını açan adam.
Adamdın. Dün gece hoca çok ciddi talimat verdi. Gelince içeriye sokmayın dedi. Figüran adam sete geç gelir mi dedi.
Hadi ya. Yardımcı oyuncu demedi mi?
Demedi. Figüran dedi. Hayırdır? Ağlıyor musun kardeş sen?
Yok. Özüme toz kaçtı da. Vay arkadaş ya. Bir gün sete geç kaldık. Nasıl uyuyakaldım ben ya. Allah'a ısmarladık hali. Buraya kadarmış.
Benden ayrı kalacaksın diye bu kadar üzülme Sadi. Merak etme, bir çözümünü bulacağım. Çekip çıkaracağım seni. Senin hiçbir suçun yok.
Tamam hadi görüşürüz.
Sen kurgucuyla nasıl röportaj yaptın lan çakal?
Çakal olacağım tabii abi. Elimde bir bu iş kalmış benim.
Bu arkadaş da Feride ile röportaja gidip Faruk'la röportaj yapmış ya lan.
Üzülmeye gerek yok Muratçım ya. Feride ile biz arkadaşız. Kardeş gibiyiz. Beraber büyüdük. Kankim o benim.
Abiler ben size bir şey söyleyeyim mi? Siz hayatınıza kadınları çok fazla sokuyorsunuz. Bak bana. No woman no cry.
Ney?
No woman no cry. Yani hatalarım varsa da hepsi benim hatalarım abi. Benim hatalarım. Kapının kulpundan yavaşça kavrayacaksın abi. Böyle kadının kolunu tutar gibi. Sonra böyle hafif hafif çekeceksin. Gıcırdatmadan. Böyle hani çocuğunu alıp parka götürürsün ya. O şekil. Sevecen.
Bir daha da o kapıyı benim gibi açanı zor bulurlar.
Oğlum o değil de Feride ya. Adamın adı hem Faruk hem de Murat Cemcir'e benziyor arkadaş ya. Ben bu savaşı nasıl kaybettim lan?
Yok kardeşim yok. Ben de bu çakma yapımcının teklifini aşkın dedi diye kabul ettim.
Yapma ya.
E içelim o zaman.
Hadi abiler fondip.
Efendim aşkın.
Ben bu ay kredi kartımı ödemezsem bana yardım edecek kimse yok Murat.
Aşkın ağlıyor musun sen ya?
İstanbul'da tutunamazsam eğer memleketimde dönebileceğim bir evim de yok. Kiramı ödeyemezsem gidebileceğim bir evim de.
Aşkın ne oluyor ya?
Ailem yok. Kardeşim yok. Arkadaşım yok. Beni benden başka düşünecek kimse yok. Güvenebileceğim hiç kimsem yok.
Aşkın saçmalama ya, ben varım.
Hayır Murat. Bir tek ben varım. Beni düşünecek bir tek ben varım.
Ya alo.
Ne oldu lan?
Kapattı lan. Oğlum kızcağız ağlıyordu lan. Gitsem mi acaba yanına?
Öyle sık boğaz etme kardeşim kadınları.
Tabii tabii boğma abi.
Gitmeyeyim yani.
Gitme Murat. Oğlum sen niye bir bilene sormuyorsun? Gel bana danış. Ben tecrübeliyim bu konularda. Neden böyle yapıyorsun Murat? Arada gel sor. Rahatsız mı olacağım? Benim vaktim çok. Yapma böyle. Gel bana sor.
Oğlum öyle bildiğin gibi değil lan. Aşkınla biz bayağı yakınlaştık.
Abi sen bu Aşkın Hanım'ın, yani Aşkın yengenin numarasını A diye mi kaydettin?
Ya benim bir tane Abdurrahman eniştem var ya. Ben bunun numarasını nasıl bir şekilde kaydettiysem artık telefon rehberine her basışımda alfabetik olarak ilk bunun ismi çıkıyor. Her girişimde rehbere ilk bununla karşılaşıyorum ben. Hayır bununla kalsa iyi. Ondan sonra bu benim rüyalarıma girmeye başladı. Paso rüyalarımda görüyorum oğlum ben bunu, konuşuyoruz sabahlara kadar. Ya her gece Abdurrahman eniştemle ben sabahlara kadar telefonda konuştum rüyalarımda. Sonra Aslıhan yengemi kaydettim. Abdurrahman eniştem gitti. Bu sefer de Aslıhan yengem geldi rüyalarıma. Sabahlara kadar da bununla konuşuyorum telefonda. Baktım olacak gibi değil. Dedim Cemcir sen aşkını A harfi olarak kaydet. En kötü dedim rüyalarda buluşuruz aga.
Ağlayacağım lan şimdi Murat Cemcir.
Rakım bitmiş lan. Olsun su da olur. Oğlum aşkınla biz artık bambaşkayız lan. Ahmet Kural. Bambaşka şeyler olacak.
Kafa kaşını gözünü ne yapıyorsun lan öyle?
Bambaşka şeyler olacak.
<laughs> Tipe bak ya. Gel. Aşkınla ne garip
Rararirem.
hallere düştüm.
Rariraram.
Her şeyim tamamdı.
Rararirem.
Bir sendin noksan.
Rariraram.
Yağmur yaş demeden
Yollara düştüm. İçim ürperiyor. Ya evde yoksan.
Elbisem gündelik, pabucum delik.
Rarariram.
Haberi olsa da sobayı yaksam.
Rarariram. Yağmur elime düştü üstelik. İçim ürperiyor. Ya evde yoksan.
İç.
Sabahlara kadar içsek sevişsek, ne ben işe gitsem ne sen ayılsan, derin bir uykunun dibine düşsek, içim ürperiyor ya evde yoksan, içim ürperiyor ya evde yoksan.
Demek
Vallahi rüyamda gördüm. Bir ısırık alayım mı?
Dondurmadan mı?
He, ucundan bir ısırık.
Kalk al abi, olur mu öyle?
Oğlum koskoca adamı yalvartma işte. Git al gel bir tane.
Yalnız rica ederim. Garson muyum ben? Ben niye gidip getiriyorum? Ben mesaisini bekleyen bir resepsiyonistim. Benim iş tanımım bellidir.
Ne? Ne diyorsun Ahmet? Ahmet anlaşılmıyor. Ne diyorsun ya?
La bir susun diyorum ya. Niye susmuyorsunuz oğlum? Burada uykumu kaçırmadan sizi susturmaya çalışıyorum. Halden anlayın acıcık ya. Kaçtı uykum işte ya.
Pardon.
Dondurma mı lan o? Rüyamda gördüm ben.
Sen de mi rüyanda gördün?
Şş, Mesut bir diş ver lan.
Vermiyor vicdansız.
Abi ciddi misiniz siz? Versem yer misiniz bunu?
Murat, dondurma vermiyor bize Mesut.
Mesut, çocuklara dondurma niye vermiyorsun lan? Rüyamda gördüm oğlum.
Sen de mi rüyanda gördün abi? Ben de rüyamda gördüm.
Sadece sen görsen görsen limonlu buz parmak görürsün oğlum. O da sayılmaz zaten. Mesut'cum bak biz paylaşmayı ilkokuldayken yerli malı haftasıyla öğrendik. Versene oğlum, ayıp lan.
Abi siz şaka mısınız ya? Haydi bana müsaade. Mesai.
Buyurun abiler.
Ana. Lan kolumu hissetmiyorum. Lan hissetmiyorum oğlum kolumu. Pardon Sadi.
Ne oldu ki? Ne oldu?
Nasıl hissetmiyorsun lan?
Uyuşmuş ya lan.
Uyuşur tabii oğlum. Elinin kolunun üstüne yatarsan tabii ki uyuşur. Gençler ben sizi dondurmayla baş başa bırakıyorum. Ben sabaha kadar aşkın yengenizle Gümüşlük'te yedim. Çalların arasında dondurmayı aradık sabaha kadar beraber. Ben odama gideyim. Anam!
Ne oldu lan?
Anam ayağım uyuşmuş ya lan.
Ya işte ayağının üstüne yatarsan öyle olur Murat.
Sadi şu içeriden bir tane bıçak getir de şu kirli kanı bir alın lan vücuttan.
Sen ne yapıyorsun lan? Yesene oğlum.
Yemiyor muyum?
Yiyor mu lan?
Yiyor gibiyim.
Manyak mısın lan sen? Ne yiyorsun?
Yine kafamın üstüne yattım demek ki. Bak kafa uyuşmuş. Şu an yiyor muyum peki?
Ya yürü git.
Şu an yiyorum bence.
Sadi ne yapıyorsun?
Ya Zehra niye insanın arkasından sinsi sinsi yaklaşıyorsun? Niye ses bir şey çıkartmıyorsun? Korkutuyorsun beni.
Mutfaktaydım.
Halam nerede, yok mu?
Buradayım Sadi.
Aa hala sen de mi buradasın? Hoş geldin.
Buradaydım Sadi. Enişten de buradaydı. Demin çıktılar, denk gelmedin mi?
Yok karşılaşmadım. Çıktılar derken? Ya eniştem arkadaşlarını mı getiriyor artık bu eve ya? Bu kadar da olmaz yani ama.
Emlakçıyla çıktılar sadece.
Niye emlakçıyla çıktılar hala?
E canım emlakçıyla birlikte geldikleri için beraber çıktılar. Ayıp olmasın diye herhalde.
Niye emlakçıyla birlikte geldiler Zehra? Ha? Hala?
Ben bilmem, beyim bilir.
Ama bak hala bu iş böyle olmaz yani. Yeğenlerinizi evden mi kovacaksınız ya? Bu olmaz yani. Bizim anneannelerimize aykırı bu. Batı'nın iyi taraflarını alalım lütfen. Bu kadar da yozlaşmayalım ya. Özümüzden bu kadar kopmayalım.
Sadi, yeğen benim, ev eniştenin. Anneannelerimizle ilgili bir sorun yok yani. Hatta iş bu noktaya gelirse enişten kendi öz yeğenini memleketten getirtecekmiş sırf burada kalsın diye. Gözünü o derece kararttı yani. Sen şu kira işini bir aklını başına topla da hallet bence.
Akşam yoktun.
Öyle dikkat ediyoruz artık Zehra. Şimdi sponsorumuz var ya. O yüzden Murat abinin otelde takılır. Öyle aşırı gezme durumumuz falan olmayacak.
Bana niye anlatıyorsun şimdi bunları?
E dün gece neredeydin dedin?
Dün gece yoktun dedim. Tespit yani.
Demedin. Peki merak da mı etmedin Zehra? Ha? Abin akşam eve gelmemiş. Nerededir, ne yapıyordur, sağ mıdır, tok mudur? Hiç mi merak etmedin?
Yo.
Etmeliydin ama Zehra. Etmeliydin. Reklam yıldızı falan olacağım ben ya. Bu kira meselesini de sponsorluk sayesinde çözeceğiz. Baksana ne diyeceğim.
Ne oldu?
Ben diziden ayrıldım ya.
Hangi diziden?
Ya Has Oda'nın kapısından işte.
Aa, niye?
Ya işte rol küçük geliyordu. Bir de sponsorum var ya şimdi. Reklam yıldızı falan olacağım.
İyi.
Ya zaten ben bugün ayrılmasam yarın sponsor ayrıl diyecek. Öyle hem markanın yüzü ol hem git orada kapı aç kapat olmaz yani.
Demek böyle bir şey. Doğru.
Kira meselesini falan da hiç düşünme. Artık para sorun değil biliyorsun. Hepsini halledeceğim ben.
Tamam.
Program da yayınlanmaya başladı. Oradan da para yatacak günün birinde.
Sadi.
Ne?
Bence sorun yok, tamam.
Tamam. Ama sen yine de halama söyleme tabii. Onca sorun olabilir çünkü.
Buyurun beyefendi, üst katta bekliyorlar.
Merhaba. Fıtı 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 fıtı. Merhaba. Merhaba. Fıtı fıtı. Merhaba. Merhaba.
İsminiz neydi? İsminizi yazmamışsınız.
Önce bir konuşuruz dedim.
Gizem mi yapıyorsun? Tecrübelerine replikli yan rol, sunuculuk, marka yüzlüğü yazmışsın.
Zaten konu da o.
Boy 1.90 mı? Uzunsunuz. Kadraja zor sığarsın sen. Yoksa ünlü benzerleri için mi geldin sen?
Ünlü?
Shaggy benzeri misin?
Yok, direkt Scooby-Doo.
Köpek olanı mı?
Hanımefendi, bir izin verirseniz anlatacağım durumu ama.
Uzunsun. Yardımcı rol olmaz. Belki repliksiz.
Ne alakası var ya?
Alaka çok. Misal Emre Altuğ'la seni aynı kareye nasıl koysunlar? Maalesef başrol oyuncularımızın hepsi bodur olduğundan...
Yapımcılar da istemiyor haliyle.
Yok, oyuncular istemiyorlar. Kendilerini kötü hissediyorlar.
Ya konu o değil zaten. Şimdi orada yazdığım gibi ben bir markanın ekran yüzü falan olacağım. Sunuculuk da yapıyorum. Da işte bu nakit akışında bir problem oldu.
Ata biniyor musun?
At biniyorum evet, 4 yaşımdan beri.
Tarihi bir dizide kapıcılık rolü var. Bugün seçmeleri yapılacak. Arada at da binersin, ister misin?
Şimdi hanımefendi.
Gerçi geleceği yok o rolün. Kapıcılıktan ne kadar yükseleceksin ki?
İşte ben de ondan bahsediyorum. Şimdi bir anlatabilsem size.
Bana bak, sen ünlü benzerliği için gelmediğinden emin misin? Uzun süre bakınca Dustin Hoffman'a benziyorsun sen.
Ya bakın hanımefendi, ben öyle bir şey aramıyorum. Ya demin de söyledim, böyle nakit akışında bir sıkıntı oldu. Böyle para oluk oluk akacak da. İşte orada bir yaprak mı tıkadı, bir şey oldu yani. Hani o yüzden ben böyle günübirlik işler bakıyorum. Böyle yüzümün çok belli olmayacağı.
Vallahi durdukça Harry Potter'a da benziyorsun. Tamam, ayarlarız bir şeyler. İsmini yazmamışsın. Neydi ismin?
Sadi. Timil. Tongus.